Videoya geçmeden önce arkadaşlar artık yorumlar kısmını açtım. Hepinizi orada bekliyorum. Bu arada benden istediğiniz videoları da oraya yazabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'e gelen okul malzemelerini incelemeye geldik. Hadi defterlerle başlayalım. <laughs> Defterlerle değil de sulukla başlayalım. Burada böyle suluklar var. Böyle erkekler için de mavi renklisi falan var. Beslenme kapları var. Yani daha küçükler için. Okula beslenme götürmüyorum ama. Şöyle. Bu pandalı varmış. Burada böyle sert kapaklı telli defterler var. Aslında bu çok güzelmiş. Desenleri bence çok güzel. <laughs> Gelin bir bakın bence. Burada küçük sert kapaklı telli defterler var. Burada diğer resim defterleri ve müzik defterleri var. Şurada da ne bu? Ha, renkli fotokopi kağıdı diyor. Bu da işinize yarayabilir. Burada da büyük resim defteri var. Çok resim çizen biri değilim, o yüzden almayacağım. Burada da diğer defterler var. Şimdi arka tarafta devam edelim. Burada çok güzel kalemlikler var. Ben bundan aldım. Bu şekilde. Bunun pembesi de var. Yok, hangisi? Hı. Ben bunu beğendiğim için bundan alıyorum. <laughs> Çok şirin geldi. Şöyle pomponu da var. İçi de bayağı geniş. Fiyatı on dokuz T L'ymiş. on sekiz buçuk. Burada daha küçük kalemlikler var. Burada da böyle pullu kalemlikler var. Bu da güzelmiş aslında ama bunlar küçük biraz. <laughs> Geçen sene aldıklarımdan var. Ben geçen sene almıştım. Ve başka çeşitleri de gelmiş. Üst tarafta hmm, şekilli ataşlar var. Tek deseni bu galiba. Ha, mantarlı falan da varmış. Burada böyle setler var. Önceden bunlar şey oluyordu, minişli falan oluyordu ama şimdi böyle deniz kızı falan olmuş. Böyle bir tane e, kalem kutusu var. E, bu ha, açacak. Silgisi ve e, böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kalem cetveli ve defteri de var içinde. Burada da normal ataşlar var. Üçlü bant seti var. Flüt var. Burada da böyle renkli cetvel seti var. Bence çok güzel renkleri.
Bunlar değil değil mi?
Bunlar bunlar.
Hı. Bayağı
Bunların burada çantalar var.
Bunların çok iyi.
Mesela çok güzelmiş. Hani artık böyle renkli çanta değil de siyah ya da gri çantalar daha güzel geliyor bana.
Burada böyle e, suluklar var. Burada da masaüstü kalemlik var. Bunların deseni çok güzelmiş. Gül. Burada pembesi var, yeşili var, mor, mor diyorum. E, mavisi ve beyazı var. Şimdi yan tarafla devam edelim. Burada da bir yer var ama orayı çekmiştim. O videoyu da şuradaki işaretine tıklayarak izleyebilirsiniz. Böyle Faber-Castell reyonu ve normal BİM'e gelen eşyaların e, hani kısmı var. Faber-Castell'i genelde biliyorsunuzdur. O yüzden buradan başlayacağım. Burada kurşun kalemler var. Uçlu kalemler de var. Mesela pembesi de var. İçinde ucu da var, silgisi de var. Bunun fiyatı e, altı buçuk T L'ymiş. Burada da aynısının grisi var. Yine kurşun kalem var. Böyle daha küçükler için e, kalem ve silgi seti var. Böyle üflüyorsunuz, orası dönüyor. Tükenmez kalem seti var, altı tane. Bu da dört buçuk T L. Burada da renkli tükenmez kalem seti var. Bunun içinde on tane, yok kaç tane var? sekiz tane var galiba, saymadım ama. Bu sulu boya var. Bu da beş T L. Burada çift taraflı keçeli kalem var. Kuru boyalar var. Şöyle ikili e, açılabilen bir tükenmez kalem seti var. Ben bundan almıştım. Çok güzel. Bayağıdır da kullanıyorum. Bence siz de alın. Burada dörtlü fosforlu kalemler var. Jumbo kuru boya e, seti var. Bunlar daha büyük oluyor. Sulu boya fırçaları var. Bunun okul şeyle ilgisi yok galiba. Bilmiyorum ama. Renkli bantlar var. Ben bunu şoktan sadece üç rengini almıştım. Bilseydim buradan alırdım bak. Buradaki renkleri bence daha güzelmiş ama biraz ince. Burada e, uç var arkadaşlar. Bu sıfır yediymiş. Ay, geri takamıyorum. Heh. E, tahta kalemi var üçlü. Burada böyle yapıştırıcılar var. Bunlardan bir sürü alıp ben önceden <laughs> slime yapıyordum, hatırlıyorsunuz. Böyle e, yapıştırıcılar var. Silgiler var, kuru boyalar, kırmızı kalemler ve kalem tıraşlar var. Burada da yine aynı şeyler var. Şöyle bir bakın. Her videomda gösteriyorum bu standı.
Burada böyle okul etiketleri var. Ders programı falan var bunlarda da. Aa, böyle çok güzel stickerlar var. Kabartmalı deniz sticker. Yaşım küçük olsaydı kesinlikle alıp defterime yapıştırırdım ama hani muhtemelen kullanmayacağım alsam da. O yüzden hani almayacağım bunu. Ama gerçekten çok güzelmiş. Böyle hayvanlı olanı da var. Sırf içindeki panda için alabilirim bunu ama bilmiyorum. Böyle arabalısı var. Ama bunların içinde gözler oynuyor bakın. Çok güzelmiş bunlar, <laughs> bayıldım ya. Şöyle koyalım. Altta büyük gezegenlisi de var bu arada. Onu tam çıkaramam, çok aşağıda. Burada katlıklar var. Kırmızı renklisi falan var. Böyle koydukları için aşağıdakilerini göremiyorum ama. Burada e, yapışkanlı kitap kabı var. Kaplık diyelim bunu. Böyle alıp yapıştırıyorsunuz sadece. Yüzlü poşet dosya var. Çok fazla olduğu için almayacağım. Kalıyor sonra. Burada sulu boya e, su kabı var. Bu o mu? Evet. Ve pembe olan var. Bu galiba o değil mi? Ha, evet. Sulu boya için kap. Bunlar şey değil. Ha, çocuk havlusuymuş. Beslenme örtüsü sandım. Ve ikili kuş, uçlu kalemler var. Pembe ve sarısı da var arkadaşlar. Ve pastel boya var. İşte böyle pergel seti var. İçinde de bayağı bir ucu varmış. Bu biraz ince ama içindeki uçları iyi yani. Pembe rengi var, yeşili var, turuncusu var, mavisi var. Çok güzel renkleri var. Burada böyle kalem tıraşlar var. Kalem tıraş değil mi? Ha evet. Silgiliymiş ama neresi silgi? Burada da böyle makaslar var. Bunlar ikili. Böyle yarısı açık, yarısı koyu renkte oluyor. Mavisi var. Yeşili ve sarısı da var. Yeşil çok güzelmiş ama. Sarısı da böyle. Burada beyaz tutkal var. Şimdi bir yukarıdan devam edelim. Burada böyle um, ucu silikon olan kalemlerden var. Ben bunun flamingosunu almıştım geçen sene. Çok iyi hatırlıyorum. Burada çini desenli yapıştırıcı varmış. Yani dışı böyle galiba. Böyle rujlu silgiler var küçük.
Bana gerek yok.
Başka desenleri de var şöyle. Bunlar birazcık daha küçükler için böyle prenses falan var üstünde. Burada böyle e, ucu süslü kalemlerden var.
Biraz çekilseniz.
Burada böyle fosforlu renkte kurşun kalemler var ve böyle tutma yeri var.
Bu da çok güzel.
Bunu böyle tutuyorlar galiba. <laughs> Biraz zor ama.
Hı?
Yeşil rengi var, pembe rengi var, e, sarısı var, turuncusu var.
Nasıl kalem o?
Böyle renkleri çok canlı bence. Bunlardan da alabilirsiniz.
Onu alma. Bu daha güzel değil mi?
Burada böyle taşlı kalemler var. Hmm, bu böyleymiş. Üstü açılıyor sanmıştım. Döndürünce açılıyor.
Bir taş.
Şöyle. Bunlardan bence bir tane alabilirim.
Nasıl kalem alacağım? Bu nerede?
Bundan alacağım. Çok güzel. Ben de bunun moru vardı ama o açılıyordu. Başka rengini mi alsam bilemedim şimdi. Ama e, bu pembeyi alsam hani mora daha yakın bir renk olacağı için bundan alıyorum. Burada böyle fosforlu kalemler var. Bunlar tekli satılıyor. E, bende sarısı ve moru vardı galiba. Evet. Ve sarısı var, pembesi var, e, yeşili var, turuncusu var, moru var. Evet arkadaşlar, bugünlük e, videom bu kadardı. Gerçekten çok güzel şeyler vardı. Gelin bir bakın bence. Benim bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.